Yani bir defa Türkiye'de private equity dediğimiz, hani ben yatırım fonu olarak hani ifade ettim. Bir de venture capital var. Onlar da girişim sermayesi veya risk sermayesi olarak Türkçe'de kullanılıyor. Önce bunlar arasındaki farkı söyleyeyim. Venture capital'lar, yani bu girişim sermayeleri, risk sermayeleri işte daha çok teknoloji firmaları, startuplar, belli büyüklükteki startuplar, onlara yatırım yapıyorlar. Bunlar daha çok azınlık hissesi alıp firmaların, hatta muhakkak bir nakdi bir yatırım da olmuyor bu. Dolayısıyla bu tamamen farklı bir şey. Bizim konumuzla alakalı çok değil yani venture capital. Private equity yatırım fonları ise daha olgunlaşmış şirketlere 3 ila 5 yıl genelde ortalaması odur. Belli oranlarda genelde azınlık olarak da giriyorlar. Yönetim ve istikrarı iyi ise, ama çoğunluk olarak da girdikleri. Yani bir exit senaryoları olduğu için o firmada, hedef firmada bir değer görmeleri gerekiyor. Private equity girer çıkar. Yani onun çalışma tarzı o. Ama stratejik yatırımcıya gelirsek, stratejik yatırımcı ortak olduğunda, yani deyim yerindeyse Katolik nikahı gibi bir şey. Yani onlar evleniyor. Yani şirketler kendi şirketleri de gidene kadar veya işte piyasa şartları devam edene kadar kesinlikle devam etme arzusundalar. Bir defa şirkete hem kendileri daha büyük olduğu için ne yapıyorlar? Şirketi kendi o sistemlerin içerisine entegre ediyorlar. Şirketlerin daha büyük piyasalara, daha uzak mesafelerdeki ilişki kuramadıkları piyasalara ulaşmasına katkıda bulunuyorlar. Bazen teknoloji transferleri oluyor. Bazen işte maliyeti düşürücü yönde bazı katkıları, şeyleri oluyor. Yani stratejik yatırımcı yatırım fonunun temel farklılıkları bunlar.